Herkese iyi akşamlar. Ben Burak Birsen. Bugün 13 Ağustos günlerden pazar. Bir hafta sonunu daha noktalıyoruz ve haftayı kapatıyoruz. Bugünkü tabelamız günü kurtarıyor dedik. Günü kurtarıyor. Kimler günü kurtarmak için neler yapıyor? Biraz onu konuşacağız, ona bakacağız bültenimizin içinde. Günü kurtarmak için söylenen sözlere değineceğiz. Neler siyasiler, özellikle siyasiler tarafından söylenen sözler, kurulan cümlelere bakacağız. Günü kurtarmak adına. Ve tabii sizlere bakacağız, sizlere de soracağız. Onu da göreceksiniz bültenimizin içinde. Bir emekli, bir işçi, bir memur ya da özel sektörde çalışanlar günü kurtarmak için neler yapıyorlar, nasıl çaba gösteriyorlar ona değineceğiz elbette ama açıkçası günü kurtarmak pek de kolay değil. Tabii yaklaşık 6,5 milyon emeklinin ve memur ve memur emeklisinin gözü de önümüzdeki hafta Ankara'da olacak. Çünkü toplu görüşmelerle ilgili kritik bir sürece girildi artık. Kritik bir sürece girildi. Şimdi bir kalsın arkadaşlar, memurun talebi var. Memur ve memur emeklilerinin bir talebi var. 3 maddeyle özetleyecek olursak şu, üçer aylık zamlar istiyorlar. Çünkü enflasyonist bir ortamda yaşıyoruz. Her gün her şeye zam geliyor. Onlar da 3 aylık zam istiyorlar. İkincisi kira yardımı istiyorlar. İşte fahiş kira artışlarının önüne geçemiyor iktidar çünkü. Onlar da kendilerini güvence altına almak istiyorlar. Haklılar da. 2 yıl içinde %110 zam istiyorlar. İşte kritik bir haftaya girildi. Önümüzdeki hafta çok kritik olacak. Peki hükümetin zam teklifi ne olacak? Asıl merak edilen de bu işte.
Hedeflenen enflasyon üzerinden kamu çalışanlarına ve emeklilere bir ücret artışı öngörülürse, böyle bir teklifle gelirse bizim kabul edeceğimiz bir teklif olmaz. Onu baştan söyleyelim.
Kamu işveren heyetinin sağduyulu davranacağını bekliyoruz. Olmadı. Olmadıysa tabii ki eylemlilik başlar. Bu bizim müzakerelere giderken yumruğumuz sıkılı değil. Elimiz açık, tokalaşmak istiyoruz.
Alım gücü her ay daha da düşerken memur sendikaları kırmızı çizgilerini hatırlatarak ikinci randevuya hazır. 1 Ağustos'ta Çalışma Bakanı'na sendikalar zam ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi için tekliflerini sundu. 14 Ağustos Pazartesi günü hükümetin 2024-2025 dönemi için ilk teklifini duymayı bekliyor. Yaklaşık 6,5 milyon memur ve memur emeklisi ve sendikalar.
Biz de memurlar kendimizi tabii bu enflasyonun karşısında korumaya almak zorundayız. Bizim talebimiz %110 civarında. Keşke enflasyon olmasaydı, biz de %110 bir talepte bulunmasaydık.
Ar-Ge bölümümüzün çıkardığı bir rakam var. Yaklaşık 44 bin lira yoksulluk sınırı. Devlet çalışanlarının kesinlikle yoksulluk sınırının altında çalışmaması lazım. Onu savunuyoruz.
Türkiye Kamu Sen'in 2 yıl için istemiş olduğu %158.6'lık bir ücret artışı var.
Memur sendikaları 400 maddelik bir teklifle oturdu Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın karşısına. Memur Sen 2024 yılı için enflasyon artışını göz önünde bulundurup 3 ayda bir zam talep etti. Büyük kentlerde ve sahil kesimlerinde yaşayan memurlar için 10 bin liraya kadar kira yardımı da taleplerin arasında. Kamu Sen ise 7.850 lira kira yardımının da olduğu sosyal destek paketiyle Temmuz ayında memurlara verilen seyyanen artışın memur emeklilerinin maaşlarına da yansıtılmasını istiyor. Sendikaların %100'ü aşan taleplerinin yanı sıra en önemli maddelerden biri yüksek vergi diliminin memurlar için sabitlenmesi.
Vergi memurlar açısından %15'e de sabitlensin.
Patronla biz aynı vergi oranını ödüyoruz. Biz bunun adaletli olmadığını savunuyoruz, adil olmasını savunuyoruz ve %15'e sabitlenmesini istiyoruz.
Memurlar için yapılacak maaş artışında ilk görüşmede hükümetin masaya %40 teklifiyle geleceği, ikinci teklifin ise %70 olacağı iddiası da kulislerde konuşuluyor. Sendikalar artan enflasyon, vergiler, fahiş kira artışları ve yüksek vergi dilimi nedeniyle bu teklife kapılarını müzakere masasına henüz oturmadan kapattı bile. Masadan uzlaşı çıkmazsa hakem heyeti devreye girecek.
Kamu işveren heyetine de şunu öneriyoruz. Hakem heyetinde sayısal çoğunluğu düşünerek bu işi hakem de çözeriz diye bir düşünceleri varsa yanılıyorlar. Çünkü geçmiş hakem olaylarını gördük. Bir sosyal yara açıyor. Bu sosyal yaradan en fazla da iktidarlar zarar görüyorlar. Bunu bir tehdit olarak söylemek istemiyoruz.
Evet, 27 Ağustos'ta bu süreç sona erecek. Nihai bir çözüm eğer bulunamazsa uzlaştırma komisyonuna gidilecek ama uzlaştırma komisyonunda da hiçbir zaman bugüne kadar gördük ki işte memurun talebi, sendikaların talebi gerçekleştirilmedi. İktidar tarafı ne istiyorsa, ne kadar veriyorsa o kabul edildi ve memur ve memur emeklileri buna razı olmak durumunda kaldılar. Yapılan zamları razı. Bakalım şimdi benzer şeyler yaşanacak mı? Ama işte iktidar kanadından seçimlerden önce özellikle günü kurtarmak adına çokça açıklamalar yapılıyordu. İşte refahınız artacak, size zamlar vereceğiz, zam yetmeyecek, refah payı, ekstra refah payı da vereceğiz vesaire deniyordu ama o günler şimdi geride kaldı. Günü kurtarmak adına söylenen sözler bugün maalesef ve maalesef gerçekleşmedi.